Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda aşı sonrasında hayvanlarımıza probiyotik ve enzim içerikli bir mama hazırlayacağız. Mamamızın içerisinde besi yemimiz, yumurtamız ve sıcak suda beklettiğimiz pirincimiz var. Sonrasında ise üzerine takribi bir kilo mamaya bu üründen bir ölçek, bir kaşık atacağım. Siz e, herhangi farklı bir probiyotik tozu alabilirsiniz. Şu an benim kullanmış olduğum bu. Siz de bulabildiğiniz veyahut da elinizde aynı içeriklere sahip, benzer içeriklere sahip ne varsa o ürünleri kullanabilirsiniz. Şöyle içeriğinde buradan bakabilirsiniz. Yani bu hayvanlarımızın bağırsaklarındaki yararlı bakterileri artırmak için kullanılan bir ürün. Malum aşı ve antibiyotik sonrasında hayvanlarımızın e, bağırsaklarında ve iç organlarındaki zararlı bakterilerle birlikte yararlı bakteriler de ölmekte. Onun için biz yararlı bakterileri, bizim için çalışan bakterilerini güçlendirmemiz gerekiyor. Aşı sonrasında vitamin ve probiyotik desteğimizi sağlıyoruz. Bir önceki videomuzda aşımıza ve aşı öncesinde ne yapmamız gerektiğine ulaşabilirsiniz. Burada besi yememiz, yumurtamız, pirincimiz ve kırık mısır ekleyeceğim üzerine. Bu videomuzda böyle bir program uyguladım. Bir önceki farklı olarak ekmek verebilirsiniz. Ondan sonra pekmez verebilirsiniz, vitamin verebilirsiniz, bebek bisküvisi verebilirsiniz. Farklı günlerde farklı menüler ekliyoruz. Bunu takribi bir kilo mama civarına bir ölçek, kendi ölçeğiyle bir ölçek katacağım. İyice karıştırıp hayvanlarımıza vereceğim. Ben mamayı hazırlayıp yoğurduktan sonra hayvanlarımıza verme aşamasına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, mamamızı karıştırdık. Kıvamına getirdik. İlk önce bu yukarıdaki hayvanlarımızdan başlayacağım. Burada üç adet var. Bunun bir, bir kardeşi de aşağıda. Bu sezonun ilk gurku diye paylaştığımız altı adet çıkmışlardı. iki adetini fareler yedi. Ve diğer bir adet kardeşine bunlar dövdüğü için aşağıda onlar, o ayrı büyüyor. Bunlar iki horoz, bir tavuk burada büyüyorlar. Öncelik bunlardan başlayacağım arkadaşlar. Bunları aşıyı şırıngayla vurmuştum. Yani hayvanlarımızın önüne koyduğumuz sudan bir şırıngayla ağızlarına verdim. Çünkü buraya hem ayrı bir kap kirletmek istemedim. Hem de böyle içtiklerinden emin olmak için bunları şırıngayla verdim.
Şimdi aşağıdaki hayvanlarımıza vermeye geçeceğiz. Bunlar biraz çekingenler. Başında durduğumuz zaman yemiyorlar. Şimdi sıra aşağıdaki hayvanlarda. Şimdi jujuna başlayacak. Evet arkadaşlar, bunlar da aşağıdaki sürümüz. Bunların büyük bir çoğunluğu kümeslere girmeyip şöyle gördüğünüz ağaçlara tünemekte. Böyle daha sağlıklı oluyorlar. Yani hem de malum yaz ayı, şu an yazı atlatmak üzereyiz. Antalya'da yaz yavruları kümesleri sevmiyor. Birisi çıktıktan sonra diğerleri de zaten kümeste kalıyor, şey kalmayıp ağaca tırmanıyor. Ana kümesimiz kapalı. Malum Hint besleyenleri bilir. Büyükleri saldığımız zaman birbirine yedirmiyor. Büyükler yiyip küçükler faydalanamıyor. Büyükler zaten gelişimini tamamladı. Küçükler olumsuz etkileniyor. Zaten gördüğünüz üzere kendi aralarında sürü kavgaları mevcut. Kimin kıdemi kime sökerse. Bir tarafta tavuk, bir tarafta horoz. Bu da bu işin ayrı bir güzelliği. Burada ise altı aylık kendi kümesimiz diyebiliriz. Sevdiğimiz bir abimizden getirdiğimiz horozumuz. Bu da yeni yeni ötmeye başlayacak. Bakalım nasipte sağ salim büyütebilirsek hep beraber takip ederiz arkadaşlar. Böyle bazıları kapalı, karantinada gibi veyahut da kavga ettikleri için kavga karantinasında, hastalık değil de burada dışarıdan getirdiğimiz altı adet hayvanın birisi. Şöyle bırakalım. Bunu da ayırdık. Bu birazcık haşere. Kümesin en yamyamı normalde ağaçta kalıyor da şu an kapattım. Bu tavuğumuz normalde daha ferik, daha yeni yaşına girecek ancak büyük kartlara dahi kafa tutup onları dahi bezdiren baskın bir tavuğumuz.
Bunu böyle şimdilik ayırıyorum. Diğerleri yedikten sonra salacağım. Normalde şunlar da onun kardeşleri. İlk getirdiğimde bu diğer dört kardeşini dövdüğü için onu ayırdım. Sonra o da ağaca alıştı. Ağaçta büyüdü. Bunlar ise dışarıda kümeste kalıyor. O dışarıda kalıyor. Ana kümesimize kapatmadık. Yavaşla, parmağımı yedin. Böyle hayvanlarımıza mama yaptığımız zaman severek yiyorlar. Malum Antalya'nın sıcağında genelde ilaçları suya koyduğumuz zaman çabuk etkisi geçiyor. Ama böyle mama şekline, mamanın içine karıştırdığımız zaman çok hızlı bir şekilde tüketiyorlar. Şu beyazımız da hediye olarak gelen dediğimiz on adet hayvan vardı. Onların içerisindeki kapak fotoğrafındaki küllümsü bir hayvandı. Süt beyaza döndü. Geçmiş videolarımızda onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hediye olarak gelen tavuğumuz diye. Şu tavuğumuzla birlikte gelmişti. on adet civciviyle. Kavgadan ölenler, farenin yedikleri, hastalıklı derken dört adet kaldı. Hatta burun akıntısı ve e, göz şişmesi olan videomuzdaki hayvanlarımızdı ölümden dönenler. Şu ise yukarıdaki o iki horoz bir tavuğun dayak yiyip aşağıya ayırdığımız kardeşi. Şöyle görüyorsunuz, kafası yara bereydi. Yeni yeni kendini topluyor. Hint horozunun da, Hint tavuğunun da bu tarafı kötü. Bir aylıkken birbirlerine girip kavga etmeleri kötü. Ayırmak için çok kümesiniz olması lazım ve çok emek vermeniz lazım. Aşı sonrasında arkadaşlar probiyotik ve vitamin desteğimizi yapıyoruz arkadaşlar. Ha, genel olarak antibiyotik kullanımlarından sonra vesaire vermenizde fayda var. Zaten normal şartta ben diğer videolarımı izleyen arkadaşlar, takip eden arkadaşlar bilir. Düzenli bir şekilde vitamin, amino asit vesaire vererek hayvanlarımızın bağışıklığını güçlü tutmaya çalışıyoruz. Çünkü antibiyotik pek tercih ettiğimiz bir durum değil. En son çok çok zorda kalırsak uygulayacağımız bir şey. Hem hayvanlara zararı var, hem sağlam olanlara verdiğimiz zaman yumurtlayanların yumurtasını yememizde bir sıkıntı var. Onun için düzenli bir şekilde en önemlisi bit, pire, dış parazit ve iç parazit mücadelelerini yaptıktan sonra ve hayvanın da düzenli vitamin ve probiyotikle bağışıklığı güçlüyse kolay kolay zaten hastalığa yakalanmıyor. Yakalansa dahi antibiyotiklik bir durum olmadan ufak bir göz şişmesi, ufak bir durgunluk, bir günlük durgunluk, iki günlük durgunlukla atlatabiliyor.
Arkadaşlar çoğunun tavsiye ettiği ürünlerde direkt ona bağlı kalmayın. Yani belli bölgelerde bulamayabilirsiniz. Yani isime bağlı kalmayın. İçerik önemli. Atıyorum tilozin içerikli bir ilaç tavsiye etmiştir bir arkadaşımız. İsim olarak atıyorum o Tymax demiştir. Ama siz o bölgede Tymax'ı bulamayıp aynı içerikli e, Tylomisin iki yüz veya Ekotay'ı bulabilirsiniz. Bunun gibi arkadaşlar bir arkadaşlarımızın tavsiyelerinde sadece hani bulamadığınız zaman içeriğe bakınız. İçeriğe göre uygulama yapabilirsiniz. Ben bu uygulamaları Antalya'da yapıyorum. Ama belki Kars'ta uygulayan arkadaşımız fayda göremeyebilir. Bu normal bir durum. Çünkü ben oranın hava şartlarını vesaireyi bilmediğimiz için genel şartta bizim uygulamalarımız bu bölgeye göre. Ama en yakın çevrenizdeki ustalardan aldığınız tavsiyelerle başarı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip olumlu veyahut da olumsuz eleştirilerinizi yorum bölümüne bırakmanızı rica ediyorum arkadaşlar. İyi günler dilerim.